الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Yani bu makaslar bugünün hatırasına sizin olacak. Sağ ol. Ben de sizi seviyorum. Sağ ol. Evet. Şimdi kordela sizde, makaslar bugünün hatırasına sizin olacak. Tabii biz de buradan uzanarak keselim. Siz aldınız mı makasları? Dualar yapıldı. Dolayısıyla biz şimdi sadece kordeleyi keseceğiz. Makaslar da bugünün hatırasına bizlerde kalacak. Ya Allah! Bismillah.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımıza bu güzel programımıza katılıp programımızı onun onurlandırdığı için çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz efendim.